Geçtiğimiz günlerde altın piyasası dokuz yüz seksen lira bandına kadar düşmüştü. Altın yeni haftaya ise yükselişle başladı. Haftanın ikinci gününde gram altın bin yirmi beş lirayla bin yirmi altı lira seviyelerinde seyretti. Manisa Kuyumcular Odası Başkanı Erkan Özşen, sektörde yaşanan son dalgalanmayı değerlendirdi. Piyasadaki yükselişin nedenini anlattı.
Burada onstan kaynaklı bir değişme var. Altının uluslararası değeri ons değeri yükseldiği için bu da gram altına yansıdı. E, tabii yurt içi dolar T L bazında da bir yükseliş olduğu için şu anda tekrar bin yirmi beş bin otuz lira seviyelerinde bulunuyoruz.
Düğün sezonuyla altın piyasasına da talep arttı ancak bu yıl daha önceki yıllara göre alım oranı düşük seyrediyor.
Düğün sezonunda biraz daha farklı oluyor alışverişlerimiz, ivme kazanıyor. Fakat bunu geçtiğimiz senelere kıyaslarsak içinde bulunduğumuz düğün sezonu bir tık aşağıda diyebiliriz. İçinde bulunduğumuz durumlardan dolayı biraz altın kısmında gevşeme var diyebiliriz, yani alım yönünde. Düğünler yapılıyor fakat düğünlerde tercih edilen altınlar, takılar şu an için biraz daha hafiflemiş durumda.
Altının en güvenilir yatırım aracı olduğunu vurgulayan Özşen, fiyatların enflasyona oranla büyük bir değişime uğramadığını dile getirdi.
Altın her zaman için alınabilir. Zaten şunu da belirtmekte fayda var. İçinde bulunduğumuz ekonomik koşullar gereğince tek gerçek piyasa, tek reel piyasa altın piyasası diyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz sekiz dokuz aylık periyotta yaşanan enflasyondan dolayı da birçok sektörde artışlar söz konusu. Fakat altın böyle bir yükseliş şu anda gerçekleştirmedi. Yani enflasyona oranla altın hala düşük. Bizim fiyatımız, bizim piyasamız şu an ekonomideki tek gerçek piyasa diyebiliriz. Biz bundan sekiz ay önce de çeyrek altını bin altı yüz bin altı yüz elli bandında satıyorduk. Şu an hala aynı fiyatlarda satıyoruz.